E, hem diyorlar ki can güvenliğimiz yok. Çünkü o maddeyi aldığı an onun aklı yerinde değil.
Evet, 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 o zorunlu olmalı.
O normal bir kişi değil.
Zorunlu olmalı. Üç yıl önce gittim valiliğe. Dedim ki sayın valim, yani Amatem'i kurmamız lazım. Mahalleler kan ağlıyor, anneler babalar kan ağlıyor. Yer bulalım. Tamam, gittim. Yer de bulduk burada. İsim vermeyeyim. Bir, yer, bir bölge bulduk. Çok güzel bir bölge. Orman içinde böyle güzel bir bölge. Dronlarla fotoğraflar, videolar çektik, götürdük. Ondan sonra dendi bana Tepecik Hastanesi'nin bir kısmı şehir hastanesini yapılıyor, kalkacak.
Hı hı.
Ondan sonra oraya Amatem kurulacak. üç yıl oldu. üç yıldan beri her gün gençler ölüyor, zehirleniyor. Bir dakika kaybedecek vaktimiz yok.
Yok.
Bakın geçenlerde Türkiye'nin önem Türkiye yani Türkiye'nin en büyük, Cumhuriyet tarihinin en büyük operasyonu yapıldı İzmir'de. yirmi altı ton uyuşturucu, sentetik, eroin bilmem ne yakalandı. Türkiye Cumhuriyeti'nin en büyük rakamı bu. İzmir'de yakalandı. yirmi altı ton. Yani İzmir bu konuda geçiş bölgesi ve önemli bir alan.
Burada farklı bir prosedür e, ya da farklı bir çalışma uygulanması gerekiyor o halde.
Evet, söylüyorum. Açık söylüyorum. Bu gidişle bakın son on yılda İzmir'de satıcılık, uyuşturucu madde bağımlılığı satıcılığı ve kullanan bağımlı oranı yirmi beş kat artmış. Son on yılda yirmi beş kat artmış. Bir de bu yakalanan uyuşturucu, yakalanan uyuşturucu. Satılan onun belki on katı. Yani bu işler polisiye tedbirlerle olmaz. Olmaz. Polisiye tedbirlerle olmaz. Bunu nasıl yapacağız? Sosyal bir takım çalışmalar yapacaksın. Projeler yapacaksın. Yani bakın Cumhuriyet Halk Partisi sadece eleştirmiyor. Öneri de sunuyor. Ben öneri de sunuyorum. Amatemlerin kurulacağı yeri bile belirledik. Ama yok.
Yani ismini söyle, yerini söylemediniz ama zor bir e, bölge miydi orası?
İzmir'e yakın bir bölge, orman içinde böyle. Eski bir eski dönemlerde hastaneymiş orası zaten daha öncesinden. Güzel, uzak, böyle tam rehabilite edilecek bir alan gençleri. Ama yapılsa yapılır.
Yani yapılsa yapılabilecek bir alan şu an mevcutta.
Yapılır. Yapılır. Ama irade lazım. İraden öyle olacak. Yani devletimiz güçlü bizim. Türkiye Cumhuriyeti Devleti güçlü bir devlet. Gençlerimiz için yapılmıyorsa nerede yapılacak? Bu Amatem sorunu biz yıllardan beri yaşıyoruz. Sağlık Bakanlığı bu konuya niye eğilmiyor ya? Bir tane Amatem var. Binlerce genç sırada. Aileler sırada. Yani sizden çıktığında şimdi bakın çok elzem. Artık ailelerin kat kat boyunu aşmış bir durum. Elzem gene sıra isteyeceğim Amatem'den. Tedavi edilmek istenen, olmak istenen gençler var. Aileler var.